Seni mısralara döksem satırlar yetmez. Hangi cümle seni anlatmaya yeter? Hangi kelime dindirir sana olan özlemimi? Bak ne diyor Ümit Besen. Seni unutmaya ömrüm yeter mi? Gözlerim hapsolmuş suretine. Hangi cihete baksam senin suretin yansıyor gözlerime. İbrahim Karaca eklemiş. Seni böyle sevdiğimi bilseler asarlar beni. Yokluğunu anlatırlar önce bir güzel. Dudaklarım çatlayınca susuzluğuna sabah beş buçukta ipe çekerler. Aklımı alıyordun benim, aklımı. O hiç bilmediğim kokunda kayboluyordum her defasında. Açık tutmaya çalıştığım bilincimi her seferinde kaybediyordum. Sesim sana sadece bir fısıltı gibiydi oysa. Ama ben çığlık çığlığaydım sana. Hayaline sarılırken buldum kendimi. Çoğu zaman yüzümün yanını göğsüne yasladım. Senin için deli gibi atan kalbime itinaten, senin kalbin benim için atmıyordu. Ben bunu biliyordum. Kendini bu kadar sevdirmemeliydin. Kendimi unutturacak kadar yorgunum ve sensiz nasıl devam edilir? Ne olur çekme ellerini karanlığımdan. Bir sen kaldın dünyada güzel bildim. Şu an bir rüya gibi ve ben emindim. Beni sevmeni istediğimi sen karşımdasın ya şimdi. Kalbimin ritmi bir F S'nin kokusuna dönüşüyor. Duyuyor musun? Sana canımı verecek kadar seni sevdiğimi. Anlıyor musun? Anlamazdın. Anlayamamıştın hiç çünkü. Önceleri sessizdi her bir damlanın gözlerime. Savaş açar gibi firar edişi oysa. Şimdi yerini hıçkırıklara bırakıyor gözyaşlarım. Bir cümle kuruyorum. Bir diğerini zihnimin derinliklerine gönderiyorum. Oysa seni severken ben içimde saklayıp saklarken büyüttüğüm bu aşkı seni unutmaya niyetlenmedim ki ben. Sana kavuşuyor gibi hissediyordum. Ama olmadığını da biliyordum ki ben. Dedim ya, bir seni seviyordum. Bir sana izin yok.